Herkese merhaba. Bugün sizlere çocukların keyifle oyun oynayabileceği oyun halısının yapımını anlatacağım. Ee, halı kısmını ben daha öncesinde ördüm. Ee, video uzun olmaması adına e, halıda farklı renkler kullandım. Çocukların dikkatini çekebileceği için. Ee, halı kısmını örerken böyle bu şekilde orta kalınlıkta bir ip kullandım. Ve ipime uygun dört numara tığ kullandım. Ee, halının birkaç püf noktası var. Halıyı yaparken trabzanlarla ördüm ve e, örerken de trabzanların e, artma noktaları birbirinin üstüne gelmesi gerekiyor. Şimdi bunları göstereceğim. E, ilk olarak sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içerisine bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tığımızın üstüne ipimizi alıyoruz ve sihirli halkanın içine on dört tane bu şekilde ikili trabzan yapıyoruz. İkili trabzanlarımızı yap-, yapacağız. Bu şekilde ipimizi de kaydırıyoruz. Sihirli halkamızı yavaş yavaş kapatıyoruz. Ben bu videoda sadece halı kısmını anlatacağım. Siz istediğiniz oyuncağı örüp üstüne dikebilirsiniz. Evet, kaç tane olmuş? bir, iki, üç, on. Evet, trabzanlarımızı yaptık. Bu arkada kalan ipimizi sıkıştırıyoruz. Ve başta çekmiş olduğumuz üç tane zincir vardı. Onun tepe kısmına batıp kapatıyoruz. Bu şekilde kaydırma yapıyoruz. Şimdi bu orta kısmı anlatıyorum. Ee, ilk olarak on dört tane ikili trabzan yaptık. Daha sonrasında bütün trabzanlarımızın tepesine, tepe dediğimizde şurası, bu kısma, e, çift batarak arttırma yapacağız. Şimdi yine üç tane zincir çekiyoruz. Bir üst sıraya çıkıyoruz. Tığımızın üstüne ipi alıyoruz ve arttırmalarımıza başlıyoruz. Bütün trabzanların tepelerine çift batarak bu sırayı da tamamlıyoruz.
Evet, ikinci sırayı da tamamladık. Bütün trabzanları çift battık ve başta çekmiş olduğumuz yine üç zincirin tepesine batıyoruz ve kapatıyoruz. Tekrar üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Şimdi e, büyük bir şekilde parça olarak e, anlatmayacağım. Şimdi nasıl, ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. E, on dört tane ikili trabzanla başladık. Çift yaptık ikinci sırada. Üçüncü sırada bir tek bir çift. E, dördüncü sırada iki tek bir çift. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani şu şekilde ben bir, bir sıra daha göstereyim. Şimdi burada bir tane tek yapıyoruz. Daha sonra buna da çift batıyoruz. Şimdi bu şekilde saymanız zor olabilir. Gerçi ben de saymayarak yapıyorum. Ee, buradaki püf nokta şuradaki trabzan bir sonraki trabzanın arttırmanın üstüne geliyor. Şuradaki arttırmanın üstüne geliyor diğer arttırmamız. Yani bu şekilde tek tek örüyoruz. Çift yaparken bir sonrakinin çift yaptığımızın üstüne geliyor. Bu şekilde de bakabilirsiniz. Arttırmalarınızı ayarlayabilirsiniz. Önemli olan düz bir zemin hazırlamak burada. Halı kısmında. Şimdi oyun halımızın kapatırken de bu şekilde e, kapatma şeyi olacak. İpi olacak. Bu ipi de zincir çekiyoruz. Upuzun bir zincir çekiyoruz. Daha sonrasında halımızı bu şekilde büzürüp kapatabilmek için bunu da yapıyoruz. Bunu da bu şekilde aralardan, trabzanların aralarından geçirdim. Önemli olan düzgün geçirmek burada da. Bu şekilde trabzanların aralarından geçirdim. Şimdi halının uzunluğunu ölçeyim. Tabi istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Ben üç renk kullandım halıyı hazırlarken. Şimdi şuradan bakıyorum. yetmiş iki santim uzunluğunda geniş bir halı örmüş oldum. Şimdi oyuncak kısmına gelecek olursak istediğiniz oyuncağı örebilirsiniz. Ben şimdi mesela bu oyuncağın yapımını, e, yapılışını göstermiştim zaten. Yani göster, e, tarifini verdim diyelim. Bunu Bu şekilde oyuncaklarımızı üzerine şununla cırt cırt cırtlayacağız. Bunları da bunların arkasına ister yapıştırırsınız, ister dikersiniz. O size kalmış. Silikonla da yapıştırabilirsiniz. Şimdi buradaki püf nokta da şu. Şimdi burada çocuğumuzun e, ağzına alabileceğini düşünerekten koton ve e, koton bir iple örmemiz gerekiyor. Şimdi mesela çocuk bunu eline aldı diyelim. Tamam mı? Bu sert kısmı buraya değil de oyuncağa değil de şu yumuşak kısmını buraya dikerseniz veya yapıştırırsanız daha iyi olacaktır. Bu şekilde çocuk istediği zaman bunu buradan çıkartıp yapıştırabilir. Mesela siz koala koalayı ver dediğinizde bunu buradan çıkartacak, yapıştıracak, çıkartacak. Oynarken de öğrenmiş olacak. Bu sert kısmı halıya yapıştırın. Bu yumuşak kısmını da oyuncağa yapıştırın. Bu şekilde. Ee, ben balık ördüm, ayı ördüm, koala ördüm, yıldız ördüm, kalp ördüm, kaktüs vardı onu, bulut. İstediğinizi yapın yani, size kalmış. Ben yine bitmiş halini gösteririm.